İngilizcenin çok daha erken öğretilmesi gerekiyor. Öğretilmiyor ama üniversitede öğretmiyoruz. Yani devlet üniversiteleri büyük çoğunluğunda İngilizce öğretilmiyor.
Evet.
Adam çıkıyor, yani özel okullar birliğinin sempozyumuna gittiğin zaman kendini başka bir dünyada hissediyorsun ya. İnsanların konuştuk, o maker hareketi, kodlama bilmem ne falan. Devlet okullarının %90'ı buna çok uzak. Aralarında çok parlakları var. Hatta birçok özel okuldan önde olanları var ama bunlar genellikle bir kültür oluşmuş bir şekilde o okulda ve çok idealist birkaç hoca var, onlar götürüyorlar. Yani insandan bağımlı şeyler. Onlar oradan ayrılırsa onlar da tekrar aşağı düşebilir. Yani eğitim fakültelerinde ciddi bir problem görüyorum.
Evet, yine sorulardan devam edelim hocam. Yeşim Albayrak demiş ki, hani ilginç de geldi bana da. Yani bir üniversitenin yönetici idari personeli mi, akademik personeli mi daha iyi hizmet verir? Yani öğrenci dekanlığı mı, Sağlık Kültür Spor Daire Başkanlığı mı? Görüşlerinizi merak ediyormuş.
Valla akademik kadro kendisini içeriye hapsettiği sürece akademik kadronun öğrenciye çok büyük faydası olacağını zannetmiyorum. Akademisyen olmak isteyenlerin dışındakilere. Bu bahsettiğim beceri geliştirme işini üstlenen idari kadro olacaksa idari kadronun daha büyük katkısı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle bu grup çalışması, proje yönetimi, sunum teknikleri, işte inisiyatif alma, zaman yönetimi, stres yönetimi gibi konularda öğrenci kulüplerinin çok önemli rolü olduğunu düşünüyorum. Spor kulüplerinin çok önemli rolü olduğunu düşünüyorum. Bunları yöneten idari kadronun en az akademik kadro kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Hatta daha önemli olduğunu da söyleyebilirim. Bu benim şahsi görüşüm. Çünkü bence bir konuda eğer bilgin eksikse bunu tamamlaman çok kolay. Üniversite mezunuysan zaten artık kendi kendine öğrenmeyi öğrendin demektir. Ama becerin eksikse beceri eksikliğini tamamlamak çok daha zor. Bakın ben bugün daha kendi üniversitemde öğrencilere sunum yaptırdım. Saçımı başımı yoluyordum ya. Ve ben bu çocukların sunum tekniklerini bir derste değiştiremem, düzeltemem. Defalarca sunum yapmaları lazım. O sunum teknikleri zaman içerisinde yavaş yavaş ilerleyecek. Grup çalışması yapın diyorum. Yapmıyorlar, kavga ediyorlar. Defalarca grup çalışması yapacaklar ki o grup çalışması yetkinlikleri ilerleyecek. Yaratıcı düşünmek, inisiyatif almak bunlar bir derste içerik vererek yaptırılabilecek şeyler değil. Ama çocuk öğrenci kulübü kurduğu zaman, gidip ondan sonra bir yerden fon bulmaya çalıştığı zaman, konuşmacı getirmeye çalıştığı zaman, konferans organize ettiği zaman pratik içinde hem başkalarıyla çalışmayı öğreniyor, hem zamanını yönetmeyi öğreniyor, hem işte lojistik planlamayı öğreniyor ve bunların da üniversitedeki herhangi bir dersten daha önemli olduğunu düşünüyorum.
Hocam şimdi <clears throat> yine en son okuduğum makalelerden bir tanesinde diyorduk ki bu iş biraz arz talep işidir. Yani öğrencinin ne talep ettiği üniversitelerin şekillenmesinde büyük etkili olur. Buna benzer bir cümleyi de yine çok bize yakından takip eden Deniz Yılmaz söylemiş. Demiş ki mühendislik mezunu öğrenci 1500 TL'ye iş bulduğu için arkadaşlarına parti veriyor. Alan razı, satan razı, üniversite mezun ilişkisi arasında da demiş. Yani gerçekten Bir dönemin en büyük problemlerinden bir tanesi işte üniversiteye erişimdi. Her ilimizde bir üniversite olmalı diye yola çıkıldı. 81 ilde 81 üniversite, hatta daha fazlası açıldı. Ama bu sefer oraya uygun kadrolar bulunamadı. Akademisyen yetişmiyor. Şimdi akademik dokümanlara bakıyorsunuz, alıntı sayılarına bakıyorsunuz, dünyayla kıyas kabil değil. Hani alıntıların yoruma açık zaten. Hani şimdi buradan ithamda bulunmak istemiyorum ama hani bunlar benim söylediğim şeyler değil. İnsanların araştırmaların söylediği.
Yok sen bulunma ben bulunayım ya. Türkiye tamamen bir intihal çetesi dolu Türkiye'de. Bunu ODTÜ'den bir hocamız son derece güzel bir şekilde dokümante etti.
Evet.
Sen benim makaleme atıf veriyorsun, ben seninkine atıf veriyorum.
Evet, evet, ben de onu okudum zaten.
Herkes mutlu, YÖK de mutlu. Atıfları ve aldığımız için doçentliğimizi de alıyoruz, makalelerimizi. Ben bir dergi kuruyorum, sen benim dergimde yazıyorsun, ben senin derginde. Dostlar alışverişte görsün. Ondan sonra dünya bize gülüyor. Yani bizim Türk makalelerini iptal eden, çeken dergiler var.